Ali abiye teşekkür ediyorum. Allah'ın yarattığı güzel insanlara da çok te- teşekkür ediyorum. Altıntepe'nin güzel insanları. Hepsiniz benim başımın tacısınız. Allah sizi her zaman var etsin. Teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Hmm. Yaradan var yaradan.
Melek Ana'ya bakalım. Melek Ana'ya.
Bir ev burada, bir ev karşıda kaldı. Hele gelin de sorun bizim köye ne olmuş bak.
Büyüt.
Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Oy bizim eller tanınmıyor gelele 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 gelele. Kusura bakmayın, rakıştım ya biraz. <coughs> Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış.
Bir de şu amcayı çekeyim he.
Bizim eller tanınmıyor kardeş.
Türkü söyleyen amcayı çekeyim biraz da he.
Gel gel hele de sıla boylu. Gel hele, gel hele de kömel olan gel hele.
Ben çekeyim. Gel. Beraber, beraber çekelim gel.
Gezerdim de ben bu elleri gezerdim. Bazı defter, bazı kitap yazardım. Sen Ali sen neden saçın ağarmış? Altıntepe bizim Altıntepe'ye benzemiyor. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel. Abi kusura bakmayın, sesim çok kısık. Ali abi ben hazır. Vallahi. Hepsinizin ellerinden öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Teşekkür ederim.
Kimi?
Şunu da çek. Büyüt.
Onu, onu da çekiyorum işte.
Büyüt onu da.
Büyütmeyelim onları, boş ver.
Sayın komşular, adamın birisi gelmiş bir ağanın yanına hizmetkar duruyor.
Tamam.
Ağa bunu takip ediyor.
Dur, dur kızım.
Bakıyor ki e, hemen anlıyor tabii, bir iş başaramıyor.
Gel. Ha, sen de çek.
Diyor ki oğlum senin adın ne?
Aferin kızım.
Diyor ki ağa adım Hıdır diyor. Ne diyor? Adım Hıdır diyor, elimden gelen budur diyor.
Özgürlüğün tadını çıkarıyor.
Evet. Şimdi biz de hakikaten yani çok güzel muhabbet oldu.
Zaten orada tatil yapmadınız herhalde Teoman'a. Burada daha iyi tatil oldu.
Çok güzel etkinlik oldu.
E, bura, bura mı farklı, ora mı?
Bu etkinliği merdiven gibi basamak basamak kimler tertip ettiyse hepsinin de ismini biliyorum da saymaya gerek yok.
Burada daha çok geziyor. Özgür.
Ve bilhassa etkinliği temsil eden Sayın Başkanımız Yakup Fidan'a çok teşekkür ediyorum ve onun yardımcılarına beraber ve hizmet edenlere ve bana bu imkanı tanıyanlara da teşekkür ediyorum. Sizlere saygılar, selamlar. Hadi iyi geceler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer komşular, biliyorsunuz köyümüzde dernek olarak veya köy halkı olarak bir takım hizmetlerde bulunduk.
Ezgi ablayı çekiyorum bak dur, Ezgi ablayı çekiyorum Ezgi ablayı bak.
Bizden önceki yönetimler ve bizler köyümüzün güzelleşmesi ve köyümüzün ihtiyaçları için bir takım köyümüzün içinde etkinliklerde bulunduk.
Nebi dayım geldi. Bak Ezgi ablanın yanında Nebi dayım var.
Bu yapı olarak oldu, bu hizmet olarak oldu, bu böyle düzenlediğimiz geceler vasıtasıyla oldu.
Annem de çekelim dur.
Ama en önemlisi gerçekten bizim köyümüze hizmet olarak sunduğumuz
Aha. Aha, aha geldi annem bak gördün mü?
ibadet evimiz, yemekhanemiz ve morgumuz.
Dedeyi de çekelim dur.
Cenaze hizmetlerimizi en sağlıklı şekilde yerine getiriyoruz.
Bak güzel gözüküyor bak.
Geçmiş ecdatlarımız için verdiğimiz yemekleri en güzel şekilde yemekhanemizde yapıyoruz.
De, dedeyi çekiyoruz.
Buna katkı sunan başta rahmetli aramızdan ayrılan Nuru Dayı'ya,
Aslı'ya ben Aslı'ya el sallıyorum Aslı'ya.
Tamam mı?
kendisini rahmetle anıyoruz.
Hadi gel.
O yeri kendisi bizlere sunduğu için biz de o hizmetleri o yapının üzerinde gerçekleştirdik.
Tamam kızım çektik işte.
Tüm Akpınar ailesine de onun nezdinde teşekkür ediyorum. Ayrıca yine oraya hizmet veren Üçler süpermarketlere, Üçler süpermarket zincirlerine, onlara da sırasıyla teşekkür ediyorum.
Görüyor musun? Dur dur. Dur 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 dur.
Yine aynı o mekana hizmet veren Kemal Akyüz ve Akyüz ailesine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Dur beraber çekiyoruz.
Yine
Yeter mi?
yemekhaneye
Eğileyim mi Mustafa? Birkaç tane cins var herhalde. Desteleri
He he var birkaç tane.
Arkayı yapalım.
Adamı tabanca dedik mi aklı duruyor, tabancayı devlete mal etti. Ya almadı.
Kim kim?
Şeylerine, frenlerine Kemal mı basıyor?
Geç. Geç şu çocuğu çek iyice. Koş. Koş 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 koş. İyice çek.
Doğru dayının yanına. Hey yavrum be. Kaptan şoför geliyor.
Yavaş gel. Mutlu. Gel bak böyle bak.
Yavaş gel, yavaş yavaş şöyle.
Kameraya bak, kameraya.
Doğru git hadi.
Kameraya bak.
Şoför olarak.
Kameraya bak, gülümse.
Ben motor sürmeyi iyice öğrenmişim.
Çok çok güzel sürüyorsun. Çok güzel. Çok güzel sürüyorsun. Tebrik ediyorum seni.
Hı, teşekkür.
Yürü dayının yanına yürü.
Yürü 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 yürü.
Gel hadi gel gel. Lan gel kırmızı da çekelim.
Sandığı falan kilitleseydin Kemal abi.
Ne?
Gel gel. Yardım et.
Bunu kapattı mı kapanıyor mu?
Yok.
Tutarsan ben.
Açık mı?
Ne?
Tutur. Gel biz de böğürtlen yiyelim.
Baba. Baba. Biz geri geleceğiz. Durun artık. Seni bekliyoruz. Geri geleceğiz.
Hadi.
Hayır. Mehmet.
Benim kızıma dikkat et. Aslında var ya nerede?
Ya bir küçük şey hırka hırka battaniye falan getirdik, bir şeyler getirdik.
Sen dişi gerilla mısın kız? Dişi gerilla. <laughs> Dişi as, dişi panter.
Ay. Dişi. Ben ben erkek Godzilla'yım.
Dişi asker yani, gerilla.
Ve şu anda
Savaşçısın ya. Bayan savaşçı.
Ezgi Hanım var.
Ben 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 neyim?
Buse Hanım var. Müslüm abileri var.
Kandır oley ben kandırım.
Maymuncuk var bir tane ortada oynuyor.
Ben en yapar.
Nazım Emre. <clears throat> Nasılsın, iyi misin?
Ne? Heh.
İyi misin?
İyiyim.
Anne nerede anne?
Annem e, galiba evde.
Ne yapıyor?
Bebek. Kardeşimin, kardeşimle ilgileniyor.
Çek çek.
Se, se, çekiyorum, ikiniz de alıyor.
Burayı çek.
Seviyor musun kardeşini?
Evet.
Ne kadar?
Çok uzaydan büyük, dünyadan büyük.
Dünyadan büyük. Vah canım benim. Evet, şu anda Müslüm'de Ezgi Hanım var. Ezgi Hanım. Süper süper. Evet. Evet, Müslüm eniştesiyle büyük bir dayanışma içerisinde Ezgi Hanım. Evet canım benim. Biraz sonra nohut çekeceğiz. Özellikle Ezgi'nin çuval değiştirmesine dikkat edin. Şakır şakır değiştiriyor vallahi. <laughs> Vay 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 vay. Evet, uzakta Rafet abi var. Rafet abi nasılsın? Müs- Müslüm, sen bunun çuval değiştirmesini seyrettin mi?
Yok.
Bak biraz sonra seyret. Felaket. Bir de çuval bağlamasını seyredeceksin. Annesini solda sıfır bırakıyor annesini. Süper.
Beni böyle çekin lütfen. <laughs>
Ee, buyur. Çatlak buysa orada şu anda. Elinde bira var. Hani iç bakayım.
Beni de böyle çekin. Yok ya.
Bir, bir yudum iç bak.